Halk arasında bir laf vardır. Kılavuzu karga olanın diye başlayan bir söz var. Bunu sakın söylemeyin. Bu söz çok tehlikeli bir söz. Allah'ın kitabı Kur'an'ı Kur'an'daki haberle alay etmektir o söz. Bizim kılavuzumuz karga. Maide suresi 31. ayeti kerime. Biz ilk mezarı bir kargadan öğrendik. Allah'ın gönderdiği kılavuzluğu alay edip kılavuzu karga olanın deyip hakaret ediyorlar. Allah diyor ki cenaze gömmeyi insan kargadan öğrendi diyor. Kargadan kılavuzlu kalmayanlar şimdi Afrika'da ölülerini, annesinin ölmüş etini yiyorlar. Kılavuzu karga olmayan bunu yapıyor. Kılavuzu karga olmayan Hindistan'da veya dünyanın Avrupa'da, en medeni Avrupa'da anasını, babasını, karısını, çocuğunu yakıyor. Küllerini bazıları ırmağa atıyor. Bazıları da nostalji olsun diye anasının küllerini kavanozla evinde saklıyor. Kılavuzu karga olmayanların yolunu gördünüz. Allah bize ölümüzü nasıl gömeceğimizi bir hayvan yani kargayla öğretti. Kur'an-ı Kerim söylüyor. Onun için bu lafa dikkat edin, bu lafı kullanmayın.